E, Gökhan Hoca, söz sizin. Buyurun.
Çok teşekkür ederim hocam. Ee, öncelikle Borçlar Hukuku Sempozyumunda bir iş hukukçusuna tebliğ sundurdukları için hocalarıma teşekkür ediyorum. Çünkü ne olursa olsun borçlar hukukuyla çok yakından ilgiliyiz. Ee, konu olarak ne sunsam diye düşündüğümde aklıma birkaç tane konu geldi. Ama medeni hukukçuların da ilgisini çekeceğini düşündüğüm için e, bu konuyu dört yüz otuz dokuzuncu maddeyi incelemek istedim. Ee, burada bunu incelemek istememin sebebi Sayın Kadir Hocam'ın da en başta söylediği üzere bazı hususlarda e, şey problemi yaşamamız. Türk Borçlar Kanunu'yla diğer iş kanunları arasındaki ilişkinin biraz problemli olmasından kaynaklı olarak bu konuyu incelemek istedim. Şimdi ilk başta şeyle başlamak istiyorum. Türk Borçlar Kanunu'nun iş ilişkileri üzerindeki problemli etkisiyle başlamak istiyorum. Problemli etki şuradan kaynaklanıyor. T B K iş ilişkileri bakımından kural olarak genel kanun olmasına rağmen oldukça ayrıntılı hükümler getiriyor. Bunun sebebi ise açık. İsviçre hukukunda özel bir iş kanunu yok. İş hukukuna ilişkin özel hukuk karakteri taşıyan normlar Borçlar Kanunu düzenleniyor. Kamu hukuku niteliği taşıyan normlar ise ayrı kanunlarda düzenleniyor. Türk Borçlar Kanunu, İsviçre Borçlar Kanunu'nun neredeyse birebir tercümesi olduğu için bu husus Türk hukukunda büyük bir problemi de beraberinde getiriyor. Nedir bu problem? Şudur: İş hukukun, Türk iş hukukunda iş ilişkileri esas olarak özel iş kanunları çerçevesinde düzenlenir. Ancak Türk Borçlar Kanunu oldukça ayrıntılı ve bazı hususlar bakımından iş kanunlarına nazaran daha işçi lehine normlar getirmesi, düzenlemeler getirmesi, hukuk kuralları arasındaki çatışmanın ne şekilde çözümleneceği noktasında problem yaratıyor. Bu düzenlemelerden birisini de eski Borçlar Kanunu'nda olmayan dört yüz otuz dokuzuncu madde oluşturmaktadır. E, maddede düzenlenen hususlar birinci fıkrada işçinin sorumluluğuna yol açacak iki halden bahsediliyor. Bunlar işçinin haklı sebep olmaksızın işe başlamaması ile aniden işi bırakması halleri. Aniden işi bırakma ifadesi iş hukuku terminolojisine çok da yabancı, çok da e, tanıdık bir kavram değil. Yabancı bir kavram. Buradan ne anlamalıyız? Mehas Kanunu'ndaki fristlos ifadesinden hareketle bildirimsiz olarak sözleşmenin feshedilmesi. Yani burada üç şey düzenleniyor. Bir, işçinin haksız olarak işe başlamaması. İki, iş sözleşmesini usulsüz feshetmesi. Üç, iş sözleşmesini haksız feshetmesi. Şimdi bu hükmün Türk hukuku bakımından asıl önemi İşçinin belirli süreli iş sözleşmesini haksız feshinin ilk sonuçlarının ilk kez açıkça düzenlenmesi. Yine T B K'ya tabi iş ilişkileri bakımından usulsüz fesih ilk kez düzenlenmiş oldu. O yüzden önemli bir hüküm. Ancak hükmün değeri bilindi mi, bilinmedi mi, değeri var mı yok mu sorusunu devamında birazcık incelemek istiyorum. Maddenin uygulanma koşullarından ilki, bu maddenin uygulanabilmesi için ilk koşulumuz işçinin işe başlamamaya ya da sözleşmeyi feshetmeye yönelik iradesinin kesin olması gerekiyor. Eğer biz işçinin iradesi kesin diyemezsek bu hükmün uygulanması mümkün olmayacak. Burada bizim bakacağımız şey şu. Çünkü biz işçinin her zaman kesin bir şekilde iradesini anlayamıyoruz. Davranışlarından da çıkartmamız gerekebiliyor. Yani yazılı beyanları, sözlü beyanları ve fiili davranışlarına bakmamız gerekiyor. Dolayısıyla da işçinin irade beyanını biz güven ilkesi çerçevesinde yorumlayacağız. Maddenin uygulanmasının ikinci koşulu ise işçinin haklı bir sebebi olmaksızın işe başlamaması ya da sözleşmeyi feshetmesi. Haklı sebebi bize Türk Borçlar Kanunu söylüyor. Dürüstlük kuralı gereğince kendisinden beklenemiyorsa, yani işçinin işe başlaması veyahut da sözleşmeye devam etmesi dürüstlük kuralı gereğince kendisinden beklenemez bir hal aldıysa o zaman bu madde uygulanamayacaktır. Burada problemimiz işçinin iradesinin tespiti demiştim. Çünkü haklı sebep daha kolay bizim için. İşçinin iradesini açık veya örtülü bir şekilde beyan edebilir ki genellikle problem örtülü beyan dediğimiz fiili davranışlardan kaynaklanıyor. Ancak yine İsviçre hukukunda, yine de İsviçre hukukunda işçinin açık irade beyanlarının yorumlandığı bazı kararlar var. Mesela bir kararda bir antrenör kulüp başkanına bir mesaj gönderiyor ve diyor ki önümüzdeki toplantıya kadar antrenmanlara katılmayacağım şeklinde bir mesaj atıyor. Bu mesajı İsviçre Federal Mahkemesi yorumlarken burada haksız fesih yoktur. İşçinin iradesi sözleşmeyi kesin surette sona erdirmek yönünde oluşmamıştır diyor. Bir diğer kararda ise işçi şöyle bir şey diyor. Yaşanan bir problem var aralarında. Bu problemleri veya bu olayları açıklamak için mesai arkadaşlarımızla bir görüşme tertiplerseniz ben çalışma isteğindeyim şeklinde bir mesaj gönderdiğinde yine bu mesajın haksız fesih olarak yorumlanamayacağı Federal Mahkeme tarafından kararlaştırılmış. Örtülü irade beyanı dediğimiz şey ise genellikle işçinin devamsızlığı şeklinde karşımıza çıkıyor. Ee, burada yani esas olarak biz işçinin devamsızlığıyla karşılaşıyoruz. İşçinin devamsızlığı bakımından baktığımız üç şey var. Devamsızlık ne kadar sürmüş? Birincisi, kısa süreli devamsızlıkta biz tek başına işçi sözleşmeyi feshetmiştir diyemiyoruz. Çünkü işçi hastalanmış olabilir veya işe gelmesini engelleyen maddi veya manevi bir imkansızlıkla karşılaşmış olabilir. Dolayısıyla burada işçi eğer kısa süreli devamsızlık yaptıysa o zaman diğer hususları bir arada değerlendirerek işçinin iradesini tespit etmeye çalışıyoruz. Burada verdiğim yine İsviçre hukukunda yargıya yansımış olaylar, işçinin kısa süreli devamsızlığa başlamadan önce mesai arkadaşlarına veda ettiği bir e-posta göndermesi veya iş yerinden kişisel eşyalarını alıp sadece giriş kartını bırakması ya da başka bir iş yerinde çalışmaya başlaması durumlarında kısa süreli devamsızlık da olsa iş sözleşmesini feshettiğinin kabul edilmesine karar verilmiş. İşçinin devamsızlığı kısa bir süre sürmemiş, belli bir süre devam etmiş. Bu durumda da biz bundan emin olmalıyız. Burada da işverene işçiye uyarı yapması yükümlülüğü getiriliyor. Diyecek ki işveren, neden devamsızlık yapıyorsun, bana bunu bildir. İşçi devamsızlığının sebebini bildirdiğinde, örneğin hastalandım işe gelemiyorum dediğinde artık biz işçinin iradesinin sözleşmeyi feshetme yönünde oluşmadığını kabul ediyoruz. Kural olarak bu şekilde kabul ediyoruz. Bunun istisnası ise şudur. Eğer işçi sırf bu maddedeki olumsuz sonuçlardan kaçınmak için işverene bir bildirimde bulunuyorsa, o zaman ve işveren bunu ispatlamışsa o zaman sözleşmeyi işçinin feshettiğinin kabul edilmesi gerekiyor. Bu örneğin şu şekilde olabilir. İşçi devamsızlığı oldukça uzatacak ve sırf işvereni feshe yöneltmek için bir sebep sunduysa artık T B K dört yüz otuz dokuzun şartları oluşmuştur diyebiliyoruz. Son bir şey de devamsızlığın çok uzun sürmesi ve işçinin işverene herhangi bir bildirimde bulunmaması. İsviçre Sos- Federal Sosyal Güvenlik Mahkemesi'nin bir kararında işçi üç haftalık yıllık izninden sonra sekiz ay boyunca herhangi bir bildirimde bulunmamış ve işbaşı da yapmamış. Dolayısıyla burada artık sözleşmenin işçi tarafından feshedildiği kabul edilmiştir. Bu bizim biraz daha iş hukuku yönü. Bundan sonrası birazcık sorumluluk hukuku kısmı olacak. Maddede bir yaptırım düzenleniyor. Yaptırım şu şekilde: eğer koşullar oluştuysa işçi işverene aylık ücretinin dörtte birine eşit bir tazminat ödemekle yükümlüdür diyor. Hükümde bir açıklık yok. Doktrindeki hakim görüş ağırlıklı olarak İsviçre hukukunda bunun giydirilmiş ücret olduğunu söyler. Şimdi burada işverenin bir zarara uğramasından veya uğradığı zararın miktarından bağımsız olarak böyle bir tazminat belirlendiği için biz bu tazminatın kanundan doğan bir götürü tazminat olduğunu söyleyebiliyoruz. İş hukukçular olarak kanundan doğan götürü tazminata ihbar tazminatı adı altında alışkınız. Ancak buradaki biraz daha farklı. Çünkü burada nispi götürü bir tazminat var. Bizim alışkın olduğumuz ise mutlak götürü tazminat. Niye nispi götürü tazminat? Çünkü biz Türk Borçlar Kanunu dört yüz otuz dokuzun ilk iki fıkrasını incelediğimizde gerek işverene ek zararlarını isteme, gerekse işçiye işverenin zararını ispatlama imkanı veriliyor. Yani burada işveren bir dava açtığında zararı daha fazlaysa bunu talep edebiliyor. Yahut işçi işverenin daha az bir zararı olduğunu ispatlayabiliyor. Dolayısıyla burada biz nispi götürü bir tazminat olduğunu söyleyebiliyoruz. Nispi götürü tazminat aslında sorumluluk hukukuna ait bir kavram değildir. Nedir? İspat hukukuna ilişkin bir kurumdur. Çünkü burada taraflar bunun aksini ispatlayabiliyorlar.
Burada getirilen ispat hukukuna ilişkin bir düzenleme. Nedir? Normalde böyle bir düzenleme olmasaydı genel hükümlere göre işveren işçinin hukuka aykırı davranışı dolayısıyla bir zarara uğradıysa Türk Borçlar Kanunu yüz on dörde ikinin yaptığı yollama uyarınca T B K madde elliye göre zararını ispat etmek zorunda. Zararını ispat etmediği sürece tazminat talep etmesi mümkün olmayacaktı. Oysa kanun koyucu burada işçinin aylık ücretinin dörtte birine kadar bir tazminatın adi kanuni karine olarak öngörerek burada bir ispat yükünün tersine çevrilmesini yaratmış durumda. Ne olacak? Eğer işveren işçinin haksız olarak işe başladığını ya da sözleşmesini feshettiğini ispatlayabilirse artık zararını ispatlamış sayılacak. İşçi işverenin bu zarara uğramadığını ispatlamak zorunda kalacak. İşverenin zararı işçinin aylık ücretinin dörtte birinden fazla olabilir. Nasıl fazla olabilir? Türk Borçlar Kanunu madde dört yüz otuz ikide bildirim süreleri düzenlenmiştir. İşçi bildirim sürelerine uymaksızın iş yerini terk eder ve işveren yeni bir işçi bulamaz ya da işçilerine fazla çalıştırma yapmak zorunda kalabilir ya da sözleşmede, başka bir sözleşmede üstlendiği edimi yerine getiremediği için bir ceza cezai şart ödemek zorunda veya bir tazminat ödemek zorunda kalabilir. Eğer işveren bunları ispatlı, ispatlayabiliyorsa bunları ayrıca işçiden isteyebilecektir. Tam tersi olarak da işçi bu hukuka aykırı davranışı sonucunda işveren dörtte, aylık ücretin dörtte birinden daha az bir zarara uğradı ya da hiç zarara uğramadığını ispatlayabiliyorsa bu tazminat indirilecek ya da hiç tazminata hükmedilmeyecek. Bu nasıl olabilir? Örneğin işçi sözleşmeyi usulsüz feshetti, işveren ertesi gün yeni bir işçi buldu ya da işveren zararı azaltma külfetine aykırı bir şekilde yeni bir işçi bulabilecekken bundan bilerek kaçındıysa ve işçi bunu ispatlayabiliyorsa artık tazminata hükmedilemeyecektir diyebiliyoruz. Burada tazminat için bir hak düşürücü süre öngörülüyor. Burada otuz gün içerisinde bu tazminatın istenmesi, aksi takdirde tazminat isteme hakkının düşeceği söyleniyor. Burada İsviçre Borçlar Kanunu ile Türk Borçlar Kanunu arasında bir e, çeviri hatası olduğunu söyleyebiliyoruz. Çünkü orada iki farklı tazminattan bahsediyor. Burada tek bir tazminattan bahsediyor. Buradaki bahse konu tazminat, bu deminden beri bahsettiğim nispi götürü tazminat. Yoksa işveren genel zaman aşımı süreleri içerisinde zararını ispatlamak koşuluyla tazminat talep edebilir. Eğer otuz gün içerisinde dava açmadıysa veya takip yoluna başvurmadıysa o zaman bu adi kanuni karineden yararlanması mümkün olmayacaktır. Maddenin hukuki niteliği bu e, iş hukukçuları için ilginç, bilmiyorum bilginiz var mı ama İsviçre Borçlar Kanunu'nun üç yüz altmış birinci ve üç yüz altmış ikinci maddelerinde şöyle düzenleme vardır. İş hukukuna ilişkin hangi normlar mutlak emredicidir, hangisi ise nispi emredicidir şeklinde düzenlenir. üç yüz altmış birinci maddede dört yüz, T B K dört yüz otuz dokuzun mehazı olan üç yüz otuz yediye D maddesinin mutlak emredici nitelik taşıdığı belirtilmiş. Dolayısıyla taraflar bunun aksini işçinin lehine olsa bile kararlaştıramazlar.
Türk hukukunda ise böyle bir madde yok. Yani bizde hangi maddeler mutlak emredici, hangisi nispi emredici şeklinde bir düzenleme yok. Doktrinde bu düzenlemenin mutlak emredici olduğunu savunanlar olmakla beraber daha önce söylediğim gibi bu ispat yüküne ilişkin bir husus olduğundan ve Türk hukukunda tarafların ispat yükünün kime ait olacağına dair ispat yükü sözleşmesi yapabileceği kabul edildiğinden kanaatimizce işçinin lehine olmak üzere burada değişiklik yapılabilir. Yani Türk hukuku bakımından bu madde nispi emredici nitelik taşıyor. Örneğin taraflar sözleşmeye işçinin haksız feshi halinde bu tazminatı aylık ücretin dörtte biri değil de aylık ücretin onda biri olacak şekilde belirlemeleri mümkündür. <clears throat> Maddenin herhalde e, uygulama bakımından en büyük problemi ceza koşulu veya cezai şartla ilişkisi. Bu ilişki İsviçre hukukunda çözülmüş, Türk hukukunda çözülmesi biraz daha güç görünüyor. Şimdi işçinin vasıflı olduğu durumlarda sözleşmeyi feshini engellemek, sözleşmenin devamını sağlamak için cezai şart veya ceza koşulu kararlaştırılabiliyor. Eğitim giderleri karşılığı kararlaştırılan ceza koşulları dışında hukukumuzda T B K dört yüz yirmiye bir uyarınca ceza koşulunun iki taraflı olması gerekiyor. Ayrıca Yargıtay kararlarında kabul edildiği üzere işçinin cezai şartla üstlendiği yükümlülüğün işverenin üstlendiği yükümlülükle eşit olması, daha doğrusu onun yükümlülüğünü aşmaması gerekiyor. Buna karşın cezai şartın veya ceza koşulunun miktarına ilişkin olarak mevzuatımızda iş sözleşmesinde kararlaştırılan cezai şartlara özgü bir düzenleme yok. Dolayısıyla biz diyoruz ki işçi aleyhine kararlaştırılan cezai şartın miktarı bakımından Türk Borçlar Kanunu yüz seksen ikiye üç uyarınca aşırı ceza koşuluna ilişkin denetim yapılacaktır. Eğer iş, eğer hakim ceza ceza koşulunu fahiş görürse bunda indirim yapabilecektir. Şimdi götürü tazminat ile ceza koşulu birbirine oldukça yakın iki kavramlar. Bu Anglo-Amerikan hukukunda, kıta Avrupası hukukunda, hatta Fransız hukukunda, İsviçre hukukunda, Alman hukukunda çok farklı tartışılıyor. Birazcık buradaki ilişkinin çözümlenmesi e, gerekiyor diye düşünüyorum. Nitekim İsviçre hukukunda hakim görüşü, daha doğrusu azınlık görüşü olmayan tek bir görüş var. Deniyor ki burada üç yüz otuz yediye D mutlak emredici hüküm olduğu için ceza koşulu olarak işçinin üstleneceği miktar aylık ücretin dörtte biriyle sınırlıdır. Sizin sözleşmeye koyduğunuz aylık ücretin dörtte birinden daha fazla olan cezai şart miktarı düşey kısmi hükümsüzlüğe tabidir. Yani işçiyi siz bundan daha fazla bir ceza koşulu altına sokamazsınız. Soktuğunuz zaman o kısmı geçersiz olacaktır diye bir görüş var ve bu görüş, yani dediğim gibi hakim tamamının kabul ettiği bir görüş. Türk hukukunda ise Azınlık bir görüş var ama İsviçre hukukundaki bu görüşün kabul görmediğini söyleyebiliyoruz. Hakim görüşün e, argümanları şu şekilde: Türk Borçlar Kanunu madde dört yüz yirmide sadece ceza koşulunun iki taraflı olmasının gerektiği öngörülmüştür. Dolayısıyla ayrıca bir düzenleme olmadığından e, bu madde Türk Borçlar Kanunu madde dört yüz otuz dokuz Türk Borçlar e, İş Sözleşmesi'nde kararlaştırılan ceza koşulunun geçerliliğini etkilemez diyor. Yargıtay kararlarını araştırdım. Yargıtay'ın birkaç karar, hatta iki tane kararını bulabildim. Bu kararlarda ceza koşulu ile Türk Borçlar Kanunu madde dört yüz otuz dokuz arasında bir bağlantının olmadığı açıkça belirtilmiş. Ben buradaki problemin çözülebilmesi için götürü tazminat ile ceza koşulu arasındaki ilişkinin daha net bir şekilde ortaya koyulması gerektiğini düşünüyorum. En azından e, Türk-İsviçre hukukunda bildiğim kadarıyla hakim görüş ceza koşulu ile götürü tazminatın birbirinden farklı olduğu yönünde, ben de bu görüşe katılıyorum. Bunların farklılıkları şu şekilde: götürü tazminatta aslında taraflar muhtemel zararı tespit ediyorlar. Burada halen biz götürü tazminatta şunu görebiliyoruz. Bunun amacı zararın telafi edilmesi. Bunun esas işlevi zararın telafi edilmesi. Ceza koşuluna baktığımızda ise evet, zararın telafi edilmesi işlevi mevcut. Fakat asıl işlevi ceza koşulunun karşı tarafta baskı yaratarak sözleşmenin devam etmesini sağlamak. Dolayısıyla götürü tazminat ile ceza koşulu birbirinden farklı kavramlardır. Evet, benzerler. Benzerlikleri şu şekilde: zararın miktarından bağımsızlar. Ancak aralarında bir ayrım var. Götürü tazminat zararın varlığına bağlı. Ceza koşulu ise zararın varlığından bağımsız. Bu nedenle aralarında bir işlev farklılığı olduğundan ben Türk Borçlar Kanunu madde dört yüz otuz dokuzun e, iş sözleşmesinde kararlaştırılan ceza koşulunun geçerliliğini etkilemeyeceği şeklindeki hakim görüşe katılmaktayım. Burada bir diğer problem, sunumumun başında söylediğim gibi bu maddenin diğer iş kanunlarına tabi iş ilişkilerine etkisi nasıl olacak? Bunu ikiye ayırmamız gerekiyor. Bir, belirli süreli iş sözleşmesinin işçi tarafından haksız feshi, diğeri ise belirsiz süreli iş sözleşmesinin işçi tarafından usulsüz feshi. İş sözleşmesinin haksız feshine ilişkin olarak diğer üç kanunda, iş kanunlarında biz herhangi bir düzenleme görmüyoruz. Sadece İş Kanunu'nun yirmi üçüncü maddesinde yeni işverenin sorumluluğu başlığı altında eğer işçi sözleşmeyi haksız feshederse işçinin yanı sıra koşullar oluşmuşsa yeni işveren de sorumlu tutulmakta. Ancak bu maddede sorumluluğun niteliği ve kapsamına ilişkin bir düzenleme yok. Dolayısıyla eğer böyle bir şey oluştuysa işverenin, daha doğrusu işçinin ve yeni işverenin sorumluluğu genel hükümlere göre tespit edilecek.
Doktrinde aksi görüşler var. Bu madde dolayısıyla e, Türk Borçlar Kanunu madde dört yüz otuz dokuz iş kanuna tabi işçilere uygulanmaz diye. Ancak bence burada e, sorumluluğun kapsamı ve niteliğine ilişkin bir düzenleme olmadığı için İş Kanunu madde yirmi üçte bir boşluk var. Türk Borçlar Kanunu diğer iş kanunlarına tabi iş ilişkileri bakımından haksız fesihlerde uygulama alanına sahiptir diye düşünüyorum. Burada esas problemimiz belirsiz süreli iş sözleşmesinin usulsüz feshinde karşımıza çıkıyor. Çünkü her üç kanunda da, her üç iş kanununda da bir tazminat öngörülüyor. Eğer sözleşme usulsüz feshedilirse biz bu tazminata ihbar tazminatı diyoruz. Mutlak götürü tazminat şeklinde belirlenmiş. Yani burada taraflara bir ispat e, hakkı tanınmıyor. Örneğin işçi sözleşmeyi usulsüz feshetti, işveren ertesi gün yeni bir işçi buldu. Hayır, bunu yapmış olsa bile işçi bildirim sürelerine denk düşen ücretini işverene tazminat olarak ödemek zorunda. Yani bunun aksinin ispatlanması mümkün değil. Dolayısıyla bu bir mutlak götürü tazminat niteliği taşıyor. Bu mutlak götürü tazminat olunca bu hem deniz iş kanunu hem basın iş kanunu hem iş kanunu da aynı şekilde, o zaman Türk Borçlar Kanunu'ndaki götürü tazminat işçinin daha lehine. Şimdi o zaman şöyle bir problem çıkıyor. Biz acaba bu işçilere de Türk Borçlar Kanunu madde dört yüz otuz dokuzu mu uygulamalıyız? Burada şöyle de bir problem var. İş kanunları ile Türk Borçlar Kanunu arasındaki ilişki hem özel kanun, genel kanun ilişkisi var, hem sonraki tarihli kanun, önceki tarihli kanun ilişkisi var. Bu şekilde bir çatışma çıktığında biz bu çatışmayı genel olarak kanun koyucunun amacını gözeterek çözüyoruz. E, çünkü hani ikili bir çatışma ortaya çıktığı için. İş hukukuna hakim en temel ilke işçinin korunması ilkesi. Dolayısıyla çoğunlukla biz işçinin korunması ilkesi çerçevesinde bunu çözebiliriz. Fakat her durumda kanun koyucunun amacı işçinin korunması olmayabiliyor. Türk Borçlar Kanunu'nun genel gerekçesine baktığımızda kanun koyucunun diğer iş kanunlarının yarattığı düzeni ortadan kaldırmayı amaçlamadığını, aksine diğer iş kanunlarının kapsamında olmayan işçiler için daha güvenceli bir e, koruma düzeni getirmeyi amaçladığını görüyoruz genel gerekçeden. Dolayısıyla da hakim görüş, yani azınlık görüş var ama hakim görüşe ben de katılıyorum. Belirsiz süreli iş sözleşmelerinin işçi tarafından usulsüz feshi halinde diğer iş kanunlarına tabi işçiler hakkında Türk Borçlar Kanunu madde dört yüz otuz dokuz uygulanmayacaktır kanaatindeyim. Ee, sunumum bu kadardı. İlginiz için çok çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Saygılar, teşekkür ederim.
Evet. E, <clears throat>